Yeter yeter, bir daha bir daha yok.
Çetin arkaya doğru vermiş.
Ola yine düşüyor.
Ola bu bu ip on ton çeker, on ton.
E ama başında çıkıyor.
Çıkar da gelecek bunu, atın kaburgalarını birbirine geçirecek.
Yok oğlum.
Hasan hele
Ay.
Bak biz hemen ayaklarında tutak.
ayağı.
Sen bana sahibi
Sama
Nasıl olur ki
olsun.
peş ver.
kuyuya inmeden havada çıkan atı tutacak.
Neyse.
Ama.
Zaten sen kulağın içerisi var artık bıktık ya.
Valla bende bir şey yok valla, ipi sağlam valla.
Artık yeter.
Yeter artık.
Daha yirmiyi almışız, mecbur çıkaracağız, görevimiz.
Ha görevliye bak.
Görevli ha görevli. Gofreti kucakladı.
Görevli atı da yok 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 yani.
Biz göreve atı bağlamak için söyledik.
Hatta orası açılmıyor baba.
Yok biz bizim at.
Sas düşer bir daha.
Gündüz yine bağladım.
At alışmış da kuyuya
Dur giju.
Gel Mamuş abi.
kendi bırakıyor.
Ha burada tuz yap Mamuş.
Ola eniştemin dediğini yapsaydı şimdi çıkarmıştız ha.
Dur dur.
Nasıl?
Daha
Altına bir lastik koyacaktık, kaldıracaktık, çıkacak.
Sen gel çık bakayım.
Zaten Allah senin yardımcın olsun.
Cümle.
Aa merdiveni çıkar bir daha düşer kafasını. <laughs>
Ya çıkarırım her seferinde.
Ağaca da çekti.
Aslında yanlış edirsin. Bak yuralına, yuralına balya ipi atacaktınız.
Çok çekmem de.
Çekecektiniz, yan duracak.
Bale ipi bulamadım.
Ya bu sefer tamamdır.
Herhalde herhalde.
At işi çözmüş abi.
<laughs>
Ver.
Lan.
Çektim mi?